Biliyorsunuz organizede, Şireci Tekstil'de grevler var. Ben de sabahleyin saat 9'da Fatma Hanım da oraya gidince beni çağırdılar.
Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Melih Meriç, 75 günlük milletvekilliği dönemini değerlendirerek gündeme dair açıklamalarda bulundu.
Çözmek zorunda, geçindirmek zorunda, sosyal yaşantısında yaşamak zorunda.
Seçildiği günden bu yana yaptığı çalışmalarla dikkat çeken Meriç, CHP Gaziantep İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenledi.
Ben de
Meriç, göreve geldiği günden bugüne yaptığı çalışmaları ve faaliyetleri anlattı.
bu 75 gün içerisinde halkla iç içe olmayı, onları birebir dinlemeyi, kulaktan dolma bilgilerle mecliste halkın sorunlarını dile getirmeyi tercih etmedim. Belki beni takip ediyorsunuz sosyal medyada. Her gün inanın 75 gün boyunca ki seçimden önceki çalışmalarımızda gayret ettik halkımızla buluşmak için. Ama milletvekili yemin gününden itibaren Ankara'da olmadığım her gün hemen hemen pazarda, esnaf gezintisinde, ev toplantılarında birçok vatandaşla bazılarını paylaşabildim, bazılarını paylaşmadım. Çünkü birçok insan paylaşmak istemiyor, fotoğraf çekmek bile istemiyor. Onlara da saygı duyarak sizlere ulaştıramadım. Ama inanın hemen hemen her gün belki 50'ye 100'e yakın hemşerimizle direkt olarak konuştum. Mecliste yaptığım konuşmalar, normalde Gaziantep'in sorunlarını dile getirmem gerekirken hem onları hem de ülkenin birçok sorunu birebir hepimiz yaşadığımız için gündeme getirmek için de uğraştım. İlk meclise gittikten sonra gördüğüm şey şuydu. Özellikle yurt dışına gidecek iş adamları veya öğrenciler veya vatandaşların vize sorunuyla karşılaştığını çok yoğun bir şekilde bir talep geldiğinde ilk soru önergemi vize sorunun çözülmesi için neler yapılabiliriz diye bir soru önergesi verdim. Vize almaların kolaylaştırılmasını sağlamak amacıyla birkaç büyükelçiyle de görüştüm. Tabii onların ortak sorunu şu, Türk insanına güvenmiyorlar. Yani gidip bu ekonomik sıkıntılar içerisinde, bu zorluklar içerisinde gidip tekrar gelmeyiz mantığıyla bu vizeleri vermeyi çok zorlaştırmışlar. Hala öyle. Ama gidip konuşmak, bizim gerçek düşüncemizi, Türk insanının gerçek duygularını anlatınca biraz daha serbest bırakacakları sözlerini aldım. Tabii bunlar aramızda kalsın dediler. Ben de onun için hangi büyükelçi olduğunu çok söylemek istemiyorum.
İkinci olarak kamuda çalışan mühendisler, mimarlar, bu arkadaşların çok düşük maaşlarla çalıştıklarını hem biliyordum ama çok yoğun bir şekilde böyle bir talep gelince bunlarla ilgili de mecliste çalışmalara başladım. Hem sunum önergesiyle hem konuşmayla bir şekilde bu sorunu çözmeye çalıştık. Ama tabii ki özellikle iktidar partisi muhalefetten gelen her şeye toptan peşinen okumadan dinlemeden reddiyor. Ama biz ısrarla sizin sorunlarınızı tekrar tekrar gündeme getirmeye ve takip etmeye devam edeceğiz. Sonra şehit ve dul yetimlerinin çok büyük ekonomik sıkıntıları var. Özellikle şehitlerimizin anne ve babaları artı çocuklarının aldıkları maaşlarda orantısızlıklar olduğunu, onları ziyarete gittiğimde sağ olsun onlar da tekrar bana ziyarete geldiler. Birkaç kere konuştuk. Bu sorunu çözmek için de gene meclisten konuşma yaptım. Hem onların sıkıntılarını dile getirmeye çalıştım. Sonra biliyorsunuz 6 Şubat'ta hepimizin beraber yaşadığı depremle alakalı birçok problemlerimiz vardı. Bu konuyu da meclise getirip son önergesi verdim. Ve bu konuyu hem İktidar Partisi'nin grup başkan vekilleriyle de tekrar tekrar konuştum. Çünkü özellikle şehrimizde, merkezimizde olmak üzere orta hasarlı binaların ne olacağı konusunda hala bir belirsizlikler var. Bu sorunun çözülmesiyle alakalı bir iki görüşme yaptım. Bu konuyla da alakalı bakanlığımızın <coughs> özellikle Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımızla bir iki kere konuştum. Biliyorsunuz deprem anında o zamanki Çevre Şehircilik Bakanımız orta hasarlı binaların da yıkılacağını peşinen dile getirmişti. Şu an onun yıkılmayacağını, güçlendirme yapılabilir ve kurtulacak. Çünkü bunların hepsi bizim bir sermayemiz, milli servetimiz. Şimdi onun çalışmaları da bitti gibi. Orta hasarlı binaların da bir şekilde güçlendirilerek tekrar kullanılması imkanı sağladık. Ben yaklaşık 4 günden beri <clears throat> bu konuyla ilgili hem işçi arkadaşların yanındayım hem de işverenle konuşuyorum. Bu mesele Ahmet Şireci'nin meselesi değil veya Şireci Tekstil'in meselesi değil. Bunu öncelikle söylüyorum. İşçi arkadaşlara da söyledim. Burada da bir kez daha tekrarlıyorum. Dün Demokrasi Meydanı'nda da aynı şeyi söyledim. Şu an gerçekten ülke ekonomisi çok kötü. Sanayici para kazanamıyor, haklı.
Ama işçi de haklı. Bugün 15 bin lira, 16 bin lirayla evini, çoluk çocuğunu okutup kirasını verip geçindirme, yani gerçekten çok büyük bir şey başarıyorlar. Ama bir şekilde bu enflasyon karşısında paraya bu kadar zor ulaşılan bir dönemde sanayiciler adına söylüyorum. Onların da çok üstüne gidemiyorum. Bugün Ahmet Bey'i çok sıkıştırdık. Sağ olsun bizi kırmadı. Birçok konu hakkında bazen sıkıştırarak, rica ederek hem Fatma Hanım'la beraber çok sıkıştırdık. İşçilerin hemen hemen yarısı girdi gibi. Ama diğer yarısı hala direnişlerine devam ediyor. Ama çözüleceğine inanıyorum. Bu ülkeyi yönetenlerden bir milletvekili olarak beklediğim gençlerimizi, geleceğimizi çok daha emin adımlarla aydınlık geleceğe ulaştırmak için elimizden gelen her şeyi siyasi olarak bakmadan ben hazırım. Karşı taraftan da bu aktifliği bekliyorum. İnşallah çok daha güzel günleri hep beraber göreceğiz. Sağ olun diyorum.